Ne zaman görsem Trump'ı bunun ağzını bunu dağıtayım diyorum. Sende bir Trump şey var mı? Böyle getir yumruk atalım pezevenge.
Onu yaptıralım.
Böyle orospu çocukluğu olamaz. Bu kadar alçaklık olamaz. Sen diyor niye böyle diyor kravatsız geldin?
Kravat takmadan geldin.
Saygısızlıktır bu.
Suudi kralına desene onu bakayım.
Orospu çocuğu, orospu çocuğu lan.
<laughs> Tabii.
Bak orada çok efendilik yaptı.
Evet.
Ben Zelenski olsam dayanamazdım. Sizin sülalenizi sikeyim derdim. Kalkar giderdim. Fakat adam ne düşündü biliyor musun? Abi vatanım için mecburum dedi. Yani bir yerde ananızı avradınızı bilmem ne yapayım. Alın silahları da götünüze sokun Amerika'ya. Bombaları da içinizde patlatın deyip çeker giderdim. Ama adam sabretti abi. Ne hücumlar ona milletin ortasında ya. Bir de ne diyor?
Evet, çok aşağıda.
You have no cards diyor. Ananın amı bu söylenir mi ulan? Bu canıyla uğraşan adama Rusya'yı da teşvik ediyor it oğlu it.